Elhamdülillahi Rabbil alemin. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. Salavatullahil berrir rahim vel melâiketil mukarrabin. Ala seyyidina Muhammedin men arsalahu Allahu rahmeten ve huden lil alemin. Ve ala sairi ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve âli kullin ve sahbi kullin ve salihin. Amma ba'du, aziz ve muhterem Müslümanlar, Et-Tin suresini bitirdikten sonra bugün inşallah El-Alak suresini açıklayacağım. El-Alak suresi Mekke'de inmiş olup on dokuz ayetten oluşmaktadır. Mekke'de inmesi alimlerin icmaıyla sabittir ve herkes tarafından bilinen bir meseledir. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hala Mekke'deyken ona vahiy geldi ve ilk vahiy geldiğinde bu surenin ilk beş ayeti inmiştir. Vahiy Peygamber Efendimiz Mekke'den gelmiş ve vahiy ile beraber gelen Kur'an-ı Kerim'den ilk ayetler bu surenin başındaki ilk beş ayetidir. İmam-ı Buhari'nin rivayet ettiğine göre وَقَدْ رَوَاهُ الْبُخَارِيُّ عَنْ عَائِشَةَ أَنَّهَا قَالَتْ أَوَّلُ مَا بُدِأَ بِهِ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ الرُّؤْيَا الصَّالِحَةَ فَجَاءَهُ الْمَلَكُ فَقَالَ اقْرَأْ بِاسْمِ رَبِّكَ الَّذ۪ي خَلَقَ. Yani ilk başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güzel rüyalar görmeye başladı. Daha sonra melek ona geldi ve bu ayetleri, bu surenin ilk beş ayetini indirmiştir. Kavlu Teala اقرأ باسم ربك الذي خلق. أي اذكر اسمه تعالى مستفتحا به قراءتك وهو الذي خلق الخلائق. Yaratan Rabbin adıyla oku. Her şeyi yaratan O'dur. Ve başlarken onun adıyla başla.
Halakal insane min alak. Ey halakallahu ibne Adem'e min alak. Yani Allahu Teala insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Yani bir meniden gelmiş insan, bu meni daha, meni daha sonra bir et parçası olmuş, daha sonra insan şekli almıştır. وَقَدْ قَالَ عَبْدُ اللّٰهِ بْنُ مَسْعُودٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُ حَدَّثَنَا رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَهُوَ الصَّادِقُ الْمَصْدُوقُ. Sahabi olan Abdullah bin Mes'ud der ki, sadık olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere şunu anlattı. İnne ahadakum yucma'u halkuhu fi batni ummihi arba'ine yevmen nutfe. Her biriniz anasının karnında kırk güne kadar bir nutfe, yani meni damlası gibi olur. ثُمَّ يَكُونُ عَلَقَةً مِثْلَ ذَٰلِكَ. Daha sonra bir sakız gibi bir parça haline gelir. O da kırk gün böyle kalır. ثُمَّ يَكُونُ مُضْغَةً مِثْلَ ذَٰلِكَ. Daha sonra bir et parçası oluşmaya başlar e, ve büyümeye başlar. O da bu şekilde kırk gün kalır. Bu kırk gün içerisinde e, büyüyor, değişiyor. ثُمَّ يُرْسَلُ اِلَيْهِ الْمَلَكُ فَيَنْفُخُ ف۪يهِ الرُّوحِ. Yani yüz yirminci günde şekli şemali tamamlanmış olur. Ruh meleği gelir, onun ruhunu üfler. Ve yu'maru bi arba'i kelimat bi ketbi rizkihi ve ecelihi ve amelihi ve şakiyyun ev sa'id. Ve ona dört şey yazılır. Tabi yazılır derken yani o melek getirir. O da bu kimsenin rızkı, eceli, ne zaman ölecek, ameli nasıl olacak ve hangi hal üzerine ölecek diye. Müslüman mı, kafir mi? Tabi bunları Allahu Teala ezelde dilemiştir ve o melek levh-ül mahfuzdan alır. İkra ve rabbukel ekrem. Oku, Rabbin keramla vasfedilmiştir. هذا تأكيد للأول وهو تعالى الكريم الأكرم الذي لا يلحقه نقص. Yani bu birinci ayete geçen okunun devamıdır veya kesinleştirme mahiyetindedir ve Allahu Teala kerimdir diye. Kerim hem Allahu Teala noksanlıklardan münezzehtir hem de bol veren anlamındadır. Vel ekrem sıfe tedullu al mübalağati fil kerem. El ekrem yani çok kerem keremle mevsuftur. Yani istediğine istediğini verir.
اَلَّذ۪ي عَلَّمَ بِالْقَلَمِ. O yani Allah kalemle yazmayı öğretti. Ve evvel men hatta bihi Nebiyyullah İdris aleyhisselam kema ravahu İbn Hibban. İmam İbn Hibban'ın As-Sahih adlı kitabında rivayetine göre kalemle ilk yazan İdris peygamber olduğunu nakletmiştir. Yani İdris peygamber kalemle yazmıştır. Şehir planı yapmıştır İdris aleyhisselam. Demek ki bu taş devri veyahut insan maymundan gelme gibi şeyler asla fasittir ve batıldır. عَلَّمَ الْاِنْسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ. İnsana bilmedikleri şeyi öğretti. Ey minel hattı ve sanaya ve gayri zâlike. Yani yazmayı, öğretmeyi, bir şeyleri yapmayı Allahu Teala melekler aracıyla peygamberlere, Adem'e, ondan sonra Şit'e, ondan sonra İdris'e, onlar da insanlara aktarmışlardır. وَقِيلَ الْمُرَادُ بِالْاِنْسَانِ هُنَا Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Yani ayete geçen insan, dedik ya insana bilmedikleri şeyi öğretti. Bazı müfessirler demişler ki bu ayette geçen insan yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Yani Allahu Teala melek aracıyla Peygamber Efendimiz'e öğretti. Kella innel insane leyatgâ. Gerçek çünkü insan azar, haddini açar. Şimdi bu ayete geçen insan müfessirler demişler ki bu Ebu Cehil'dir. Yani o Ebu Cehil haddini aşmış olan bir kimsedir. Er-ra'âhu istaghnâ. Kendini kendine yeterli gördüğü için, yani bu Ebu Cehil zengin olduğu için artık Allah'a ibadet etmeye yönelmedi. Kendince ben kendime yetiyorum, ihtiyacım yoktur gibisine. Ve Ebu Cehil, Amr ibn Hişam, Peygamber Efendimizin en büyük düşmanlarından biridir. İnsanları Peygamber Efendimiz'e karşı kışkırtanlardan biridir. İnsanların Müslüman olmasına engelleyenlerden biridir. Bedir Savaşı'nda, Hicretin ikinci senesinde Bedir Savaşı'nda öldürüldü. İnne ilâ rabbike ruc'a. Şüphesiz ki herkes hesap sahasına dönecek ve hesap verecektir.
Herkesin dünyadayken ne işlediyse küfür mü, şirk mü, neyse bunun hepsinin hesabını verecektir. Yani burada bu Ebu Cehil haddini aşmış olduğu için onun hakkında burada azdı, e, haddini açtığı için ondan bahsediliyor. أَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يَنْهَا عَبْدًا اِذَا صَلَّى. Gördün mü şu men edeni? Namaz kılarken bir kulu, yani peygamberi namazdan. Burada وَالْمُرَادُ بِهِ بِالَّذ۪ي يَنْهَا Ebu Cehil haythu innehu neha Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalati fil mescid. Yine hani yine Ebu Cehil hakkında konuşuyoruz. Çünkü Ebu Cehil Peygamber Efendimizin camide, mescidinde, Kabe'nin yanında namaz kılmasını engelledi, men etti. أَرَأَيْتَ اِنْ كَانَ عَلَى الْهُدَى اَوْ أَمَرَ بِالتَّقْوَى. Gördün mü ya? O peygamber doğru yoldadır. Veyahut takvaya emrediyorsa. Yani أَرَأَيْتَ يا أي أرأيت يا أبا جهل إن كان محمد على هذه الصفة أليس ناهيه عن التقوى والصلاة هالكا. Yani ya Ebu Cehil, ey müşrik, ey mel'un, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam imana davet ediyor, takvaya davet ediyor, namaza davet ediyor. Onu engelleyen helake düşmeyecek mi? Düşecektir tabii. Kella le illem yentahi lenesfa'an bin nasiye. Hayır, hayır. Eğer vazgeçmezse derhal onu alnından, perçeminden yakalayıp cehenneme atılacaktır. Şimdi Ebu Cehil dediğimiz gibi Peygamber Efendimiz'e karşı gelenlerden biridir. Hatta en büyük gelenlerden biridir. En büyük düşmanlarından biridir. Ve kendini malına, mülküne, gücüne, çocuklarına, kabilesine, yandaşlarına dayanıyordu. Yani onlardan kendince destek alacak. Ama bakınız İmam-ı Buhari rivayet ettiğine göre Raval Buhari fi sahihi an İbn Abbas radıyallahu anhuma ennehu kal. İmam Buhari As-Sahih adlı kitabında İbn Abbas'tan rivayetine göre şöyle demiştir. Kâle Ebu Cehil, لَاَنْ رَأَيْتُ Muhammeden yusalli indel Ka'beti لَأَطَعَنَّ عَلَى عُنُقِهِ. Ebu Cehil dedi ki, Muhammed'in Kabe'nin yanında namaz kıldığını görsem ayağımla üstüne basacağım, boynuna basacağım demiştir.
فَبَلَغَ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem fekal. Peygamber Efendimiz'e bu ulaştı. Dedi ki Efendimiz, لَوْ فَعَلَهُ لَأَخَذَتْهُ الْمَلَائِكَ. Şayet yapsaydı melekler onu götüreceklerdi. Ama olmadı, yapmadı. Şimdi perçeminden dedik, yani saçın on kısmı insanın en şerefli bölgesi yüzüdür. Bölgenin en şerefli parçası alnıdır. Ve burada ön kısmından işte nesfa'an bin nasiye, yani melekler onun saçından alıp atacaklardı. Nasiyetin kâzibetin hâti'eh, yani o yalancı günahkar alından, perçemden alınacaktır. Ey enne sahibiha kâzibun hâti. Yani bu parçanın sahibi kim? Ebu Cehil. O yalancının tekidir. Felyed'u nâdiyeh. Yani gitsin adamlarını çağırsın. Ey felyed'u ehle meclisihi ve aşiretihi felyestansir bihim ve hâzâ alâ sebîlit tehekkum. Yani o hemen gidip kendi taraftarlarını çağırsın. O da burada onu rezil etme mahiyetinde. Yani gitsin yandaşlarını çağırsın, kabilesini çağırsın, ona destekleyenleri, taraftarlarını çağırsın. Ne yapacaklar ki? Sened'u zebaniye. Biz de zebanileri çağırırız. Yani güçlü olan melekleri göndeririz onlara. Kella la tuti'hu vescud veqterib. Yani hayır ona uyma. Allah'a secde et ve yalnızca ona dua et. Ona ibadet et. Şimdi burada yani ey Muhammed, olay onu düşündüğü gibi değil. Onu dinleme. Namazı bırak dediğine bakma. Sen git namazını kıl, secde et ve itaat ederek, ibadet ederek Allah'ın rızasına daha fazla yaklaş. Şimdi burada bir secde, tilavet secdesi var. Kişi bu ayeti okursa veyahut duyarsa tilavet secdesini yapması Şafilerde sünnettir, Hanefilerde vaciptir. Abdestli ise. Abdestli değilse hemen abdest alabiliyorsa hemen abdest alır ve secde eder. Yok, abdest alamıyorsa o zaman Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber dört defa söyler. Ben de şimdi burada kesip secde edeceğim, sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kişi otururken duyarsa veya okursa ayağa kalkar, niyetini getirir ve secde eder. Otururken okursa veya duyarsa kalkmadan oturduğu yerden niyetini getirir, secde eder, sonra kalkar, selamını verir. Secde esnasında Subhan Rabbiyel A'la veyahut başka duaları da okuyabilir.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm. Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde secde var. Bu secdeleri okuyan nerede olursa olsun, hangi ayette olursa olsun secde varsa kişi okumayı keser, secde eder. Namazda olsa bile <coughs> bu tür ayetleri okuduğunda okumayı keser, secdesini yapar, kalkar ve devam eder. Namaz dışında olursa, abdestli ise, müsait bir yerde ise secde eder. Yoksa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber dört defa okuyabilir. Faide. Kâle İmam Ebu Hanife'te fil fıkhil ekber. Büyük imam, ustad, Hanefi mezhebinin kurucusu, müçtehid, alim, müfessir, muhaddis İmam Bukhari, İmam Ebu Hanife radıyallahu anhu El Fıkhil Ekber adlı kitabında şöyle der. وَلَيْسَ قُرْبُ اللّٰهِ تَعَالَى وَلَا بُعْدُهُ مِنْ طَرِيقِ طُولِ الْمَسَافَةِ وَقِصَرِهَا وَلَكِنْ عَلَى مَعْنَى الْكَرَامَ وَالْهَوَانِ. Bazı yerlerde Allah'a yakın veyahut Allah'a uzak diye cümleler kullanılmaktadır. Allah'a yakın kesinlikle mesafe bakımından değil. Allah'tan uzak yani mesafe bakımından değil. Allah'a yakın yani Allah nezdinde değeri var. Allah'tan uzak yani Allah nezdinde değersizdir anlamında. Allah'ın rızasına bu yakınlık Allah'ın rızasına yakın olur veyahut Allah'ın rızasından uzak olur. Allah'ın rızasına yakın olan yani Allah nezdinde değerlidir. Allah'ın rızasından uzak olan yani Allah nezdinde değersizdir. وَالْمُطِيعُ قَرِيبٌ مِنْهُ بِلَا كَيْفٍ وَالْعَاصِي بَعِيدٌ عَنْهُ بِلَا كَيْفٍ. Yani itaat eden keyfiyetsiz Allah'a yakındır. İtaat etmeyen, günahkar olan Allah'ın Allah'tan keyfiyetsiz uzak. Keyfiyetsiz dediğimiz zaman yani Allah-u Teala mekanından tenzih ederek mesafe bakımından değil, değer bakımından yakındır veya uzaktır. Az önce söylediğimiz gibi Allah'ın rızasına yakın veya uzak. وَالْقُرْبُ وَالْبُعْدُ وَالْاِقْبَالُ يَقْعُ عَلَى الْمُنَاجِي وَكَذَٰلِكَ جِوَارُهُ فِي الْجَنَّةِ وَالْوُقُوفُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِلَا كَيْفٍ.
Bazı kişiler Allah'ın huzurunda diyor. Bu kelimeyi kullanmasak daha uygundur. Allah'a hesap vereceğiz kıyamet günde keyfiyetsiz. Yani haşa Allah-u Teala hesap sahasında olacak. Biz de orada kralın önünde bulunduğumuz gibi duracağız anlamında değildir. Çünkü terazinin başında Cebrail melek ve Mikail melek bulunuyorlar. Ve Allah-u Teala ne yaptıysak ve kıyamet gününde nasıl hesap vereceğiz hepsini bilir Allah-u Teala. Dikkat ettiyseniz İmam Ebu Hanife bu cümlede üç yerde bile keyif, yani keyfiyetsiz diye kullandı. Allah-u Teala keyfiyetten münezzehtir. Keyfiyet ne demek? Nasıllık demektir. Yani haşa bu keyfiyet şekil, şemal, uzunluk, genişlik, mekan, cisim, ışık gibi şeylerdir bunlar. Allah bundan münezzehtir. وهذا يدل على أن السلف الصالح رضي الله عنهم نفوا الكيف عن الله عن الله تعالى. Burada delildir ki ehli selef, Ebu Hanife de ehli seleftendir. Çünkü yüz elli yılında vefat etti. Rahmetullahi aleyhi. O da ehli seleftendir. Hatta büyüklerden biridir. Allahu Teala'nın keyfiyetten münezzeh olduğunu söylüyor İmam Ebu Hanife. Yani ehli selef Allahu Teala'yı keyfiyetten tenzih etmektedirler. وقد قال الإمام أبو سليمان الخطابي فيما نقله عنه الحافظ البيهقي في الأسماء والصفات. Meşhur olan İmam Beyhaki El-Esma ve Sıfat adlı kitabında onun hocası olan İmam Ebu Süleyman el-Hattabi'nin şöyle dediğini nakletmektedir. İnnellezî aleyna ve alâ kulli muslimin en ya'lemehu. Bizim ve her Müslümanın bilmesi gereken şey nedir? Enne Rabbena leyse leyse bizî suretin ve lehey'e. Allah'ın şekli şemali olmadığını bilmemiz gerekmektedir, bilmesi gerekmektedir. İz sure taktadil keyfiyye. Çünkü şekil şemal keyfiyet gerektirir. Ve hiye anillahi ve an sıfatihi menfiyye. Ve Allah ve sıfatları keyfiyetten münezzehtir. Yani Allah hakkında oturuyor, kalkıyor, gidiyor, geliyor, iniyor, çıkıyor, uyuyor, yiyor, içiyor. Elleri var bunun gibi, gözleri var bunun gibi, kulakları var, dili var, dişleri var, sakalı var, cismi var, gövdesi var, kafası var. Veya Allah ışıktır, parlıyor, sönüyor. Kesinlikle bu tür şeylerden münezzehtir Allahu Teala. Leyse kemislihi şey buyurduğu gibi Allah Azze ve Celle Eş-Şura suresinin on birinci ayetinde. Bu ayet çok önemlidir değerli Müslümanlar. Bunu ezberleyelim. Ve bu şekilde El-Alak suresini bitirdik. Bir sonraki dersimizde Allah'ın izniyle El-Kadr suresini açıklayacağız. Özellikle mübarek Ramazan ayı yaklaşıyor. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.